Vallahi en zor soruyu sordun. İnsanın kendini tanıması kadar zor bir şey yoktur. Ben kendimi her tanıdığımı düşündüğüm anda yeni bir benle karşılaşıyorum. Açık söyleyeyim, kendimin ne olduğunu da pek de anlamış değilim. Ne zaman anlarım onu bilmiyorum ama kendi içime dönüp baktığımda sürekli canavarlarla karşılaşmaktan çok yoruldum. Ne miyim? İşte bu sıkıntıları, işte bu canavarlarla baş edebilmek için hasbelkader felsefeye girdim. Felsefeye de nasıl girdiğimi de söyleyeyim de insanlar bilsinler. Yurt dışından Türkiye'ye geldim. İşletme mi okuyayım, hukuk mu okuyayım gibi düşünürken orada da çok sevdiğim abilerden bir tanesi, mahalle abileri vardı. Lan dedi, Cengiz dedi, sen dedi bu kafayla ne banka müdürü olabilirsin, ne avukat olabilirsin. Akıllısın da dil de biliyorsun, git dedi felsefe bölümünde hoca al dedi. <laughs> Ben de kolay diye oraya girdim, mezun oldum ve orada da işte şu an için karşınızda profesör olarak bulunuyorum. Buyum işte. İşte birincisi bu kendimle ilgili dertlerim vardı, meselelerim vardı. Kimim, neyim? Sürekli her tanıdığımda kendimi farklı bir Cengiz olarak görüyordum. Bunları anlamak istedim. Bir de dünyayı da dert edinmiştim kendime. Daha iyi anlamaya çalışmak istedim. Yani felsefe benim dünyayı daha iyi anlamamı sağladı. Onu da bilmiyorum açık söyleyeyim bu yaşımda. İkincisi dediğim gibi bitirebileceğim en kolay <laughs> bölümlerden biriydi. Bu sebeple de orayı seçtim ama iyi ki seçmişim. Şimdi de olsa yine orayı seçerdim. Sadece felsefenin kendisi değil, felsefe bölümü ve özellikle edebiyat fakültesi eski hocalarımızın deyişiyle bana yuva oldu. Yani ben başka bir yerde yapamazmışım, bunu şimdi anlıyorum. Başka bir yerde paramparça olabilirmişim. Özellikle de Teoman Bey'le tanışmış olmam benim hayatımda çok büyük değişikliklere yol açtı. İyi ki hocamı tanımışım. İyi ki hocam varmış. Yoksa Edebiyat Fakültesi de felsefe de hoca olmasaydı benim için pek de yuva olacağını yine de zannetmiyorum. Yani hoca ile beraber orası bana yuva oldu ve 40 yıllık bir zaman geçti tahmin ediyorum öğrenciliğimle beraber. Tahmin ediyorum çok daha kötü yollara sapabilir, çok daha tatsız bir hayat yaşardım. Yani ne mutlu ki bana hocamı tanımışım, Edebiyat Fakültesinden mezun olup orada bütün aşamaları geçmişim. Bunun için de Allah'a şükrediyorum.
Tabii hocamla benim ilişkim usta çırak ilişkisiydi. Ustamdı. Yani hocamdı, ağabeyimdi, ustamdı. Hoca bir kere bizi her türlü konuda eleştiriyi, sorgulamayı yapmamızı istedi. Hatta onun o küresel medeniyet diye aklımda kalan kitabı ilk baskısını yaptıktan sonra işte ben kitabı eleştiriyordum. Dedi ki Cengiz o zaman dedi sana dedi bir aylık süre al dedi bu kitabın eleştirisini yap. Bizim üniversitede biliyorsun seminer kitaplıkları vardır ve bizim üniversitenin en özgün yönüdür o Edebiyat Fakültesinin. Yani bir dönem onları böyle kırıp dökmeye kalktılar. Ciddi anlamda bir barbarlıktı. O bizim felsefe bölümü seminer kitaplığında bu kitabın bana işte analitik, eleştirel değerlendirmesini yaptı. İnanın var ya bu kadar sert bir eleştiri hayatım boyunca yapmadım kimseye. Unutmayın ki eleştiri hakikati çıkartmak içindir. Eleştiri saygı duyduğunuz insana yapılır. Hocam da Allah için böyle aldı notlarını. Tek tek yazdı. Hiç böyle bir rahatsızlık belirtisi yok. Büyük bir dikkat içinde aldı, değerlendirdi. Sonra tek tek cevap verdi. Zaten her salı biz onunla yemeğe çıkardık o okuldayken. Akşam da hep beraber yemeğe gittik. Yani o zaman ne istiyoruz? Bizi eleştirebilecek, sorgulayabilecek, yaşadığımız dünyanın normlarıyla uzlaşma değil, çatışma. Çatışma yaşadığımız neoliberal dünyada çok olumsuz bir şey gibi görünüyor. Çatışma olmadan öğrenilmez. Ama şunu da söylemeliyim. Ne kadar işte hocalarımız eleştiriden, sorgulamadan yana olsun. Çocuklar birazcık eleştirel düşündükleri zaman hemen hocalar o totaliter yönlerini gösteriyorlar. Ama yine de ben size şunu söylerim. Felsefede bir tekniktir. Öküzün altında buzağı arayın ve bulmaya da çalışın. Eleştiri olmadan, sorgulama olmadan hakikati kavrayamayız ve bilgiyi de üretemeyiz. Ama gelin görün ki Türkiye'de eleştirel ve sorgulucu olduğunuz zaman çoğu insan da sizden hoşlanmayacak ama felsefenin de düşünme, felsefeyi bu anlamda kullanıyorum. Yoksa felsefe bölümünden mezun olmak anlamında değil. Felsefenin de eski Yunan'dan kalma 5 temel erdeminden bir tanesi cesarettir. Neden 5 dedim? Genelde 4 olarak sayılır. Bilgelik, cesaret, adalet, ılımlılık, bir de bütün bunları yaşayabilecek bir yaşama tarzı. Ona Yunanlılar dindarlık diyor ama bugünkü anlamıyla pek de birbirini karşıladığını zannetmiyorum.
Ya tabii pek çok olay var. Ya birincisi hocamla tanışmam benim için önemli bir olaydır. Tanıştık. Tabii ki o zaman ben birinci sınıftaydım. O da bir asistandı zannediyorum. Dersleri doktoraya yapmıştı. Doktor asistandı. O benim için bir olay. Çünkü olay dediğiniz zaman artık eskisi gibi olmaması demektir. Yani olayı felsefe anlamda kullandığınızda yeni bir şey açığa çıkmışsa olaydır. Yoksa öbürü sıradan bir durumdur. Hayatımı değiştirdi mi? Evet, hayatımı hocayla tanışmam benim ciddi anlamda değiştirdi. Bambaşka yerlere gidebilirdim. İşte buradayım ve düşe kalka buraya geldim ve başka bir hayatımda olsaydı yine buraya gelmek isterdim, açık söyleyeyim. Seçimlerimden pişmanlık falan duymuyorum. Pişmanlık da duysam o pişmanlıklarımla tekrar kendimi toparlamaya çalıştım. Şimdi hayatımı bir kitap okudum, hayatım değişti tarzı pek olmuyor. Çok kitap okudum. Ama şöyle söyleyeyim <laughs> ben size o zaman. İlginç, benim felsefeye girişimle ilgili Leibniz'in Monoloji denen bir eseri vardı. Böyle ince Türkçe'ye çevrilmiş. Ben onu okuduğum zaman felsefe yapmaya karar verdim ama işte o zamanın koşullarında işte felsefe yapma, edebiyat yapma fikri vardı. Felsefe yaparsan aç kalırsın fikri vardı. O geri planda hep kaldı ama hep aklımda o Leibniz'in monatlarla ilgili fikirleri kaldı. Felsefe kaldı. Ondan sonra Leibniz'ten sonra da büyük bir ihtimalle Platonları okudum. Platonlar beni çok çarptı. Sonra ardı ardına kitaplar geldi. O felsefenin ya da düşünmenin kurduğu içime kaçmıştı. O zamanlar işletme modaydı. Şimdi artık bir anlamı da yok bana göre. Bunların hiçbirini yapmadım ve açık söyleyeyim felsefeyi iki tercih yaptım ben. Felsefeyi kazanamazsam dilden dolayı filoloji bölümünü kazanırım diye klasik filolojiyi yazdım. Felsefeyi kazanamazsam klasik filolojiyi kazanırım. Eski Yunan dili ve edebiyatı. Baktım ki felsefeyi kazandım. Sertifika sistemi vardı. Klasik filoloji, felsefe ve sanat tarihini birlikte bitirdim. İyi ki de bu seçimi yapmıştım. İnanın var ya, ben böyle bankacı olsaydım, avukat olsaydım çok mutsuz olurdum. İşte en azından bakın sizinle beraberim. Siz her sene yaşlanıyorsunuz. Ben her sene 21-22 yaşındayım.
Bir kere merak alışılageldik düşünme tarzının dışına çıkmaktır. İnsanın merakı kedi merakı gibi değildir. İnsanın merakı alışılageldik bir dünya var ve felsefe her zaman akıntıya kürek çekmek dedim. Bu anlamda yaşadığım dünyanın akıntısıyla kürek çekiyorum ve kendimi Don Quixote olarak görüyorum. Don Quixote'luk Türkiye'de olumsuz anlama gelir ama İspanyol kültüründe Don Quixote'luk önemli bir şeydir. Yani yenilmeyi bile bile mücadeleye gitmek, örnek olmaktır. En umulmadık idealleri gerçekleştirmeye çalışmaktır. Size şöyle söyleyeyim. İdealler gerçekleşmez. İdealler gerçekleştirilmek için değil, ideale yürümek için vardır. İdealler sizin yaşadığınız bu dünyadaki adaletsizlikleri, çarpıklıkları görmenizi sağlar. Zaten ideale ulaşırsanız ideal olmaz. İdeal sizin bu dünyayı daha iyi anlamanızı, eleştirmenizi sağlar. Neyi merak ediyorum? Şu an iki tane merakım var. Felsefeyle bağlantılı. Birincisi yaşadığımız dünyada ve spesifik anlamda da Türkiye'deki narsist orta sınıfı merak ediyorum ve bu bağlamda da bu orta sınıfın homo minutus tarzını, yani anlık, homo minutus anlık demek, dakikalık demek. Bu sınıfın bir özelliği var, bu orta sınıfın. Okumuş kesim tabii beni ilgilendiriyor. Sürekli sıkılıyorlar. Sürekli sıkılıyorlar ve zamanlarını sürekli doldurmak istiyorlar. Ama anlık olarak doldurmak istiyorlar. Yaşadıkları dünyayı sorgulamak diye bir şey yok. Yaşadıkları durumları sorgulamak diye bir şey yok. Çok kısa süreli fikirleri var. Evet, başarıyı elde etmişler ama hayat başarıları kötü. Yani hayatlarında hep bir anlamsızlık var ve bu anlamsızlıkla ve boşlukla karşılaşmamak için sürekli bir şeylerle dolduruyorlar ve bu doldurmalar da anlık. İşte onun için konferansları uzun süre dinleyemiyorlar. Çünkü konferansları dinlemek için zaman lazım. Tuhaf şekilde kendilerine bir zamansızlık yaratmışlar ama zamanı neyle doldurduklarını da bilmiyorum. Mesela felsefenin en önemli işlerinden bir tanesi Wittgenstein diyor ki, düşünen insanlar birbirlerine düşünmeye zamanın olsun diye selam verirler diyor. Düşünmeye zamanın olsun derler. Ama bizimkiler ise düşünmekten kaçmakla uğraşıyorlar. Buna çağımızın narsist, konformist bireyi diyoruz. Ne demek narsist? Narsist dediğiniz zaman kendini beğenmiş değil. Kendini bir türlü mükemmel hissetmeyen demektir. Kendini mükemmel hissetmemenin de önemli şeylerinden bir tanesi, Türkçe aksanıyla söyleyeyim, Photoshop yaptıklarınız, kendi resimlerinizi photoshopluyorsunuz.
O olmayan kendinize tapıyorsunuz. Bakın, olmayan kendinize tapıyorsunuz. İkincisi, uzun süre bir konuda konsantre olamıyorlar bu şeyden. Evet, dijital dünyanın çok önemli imkanları var. Kullanalım bize. Ben de kullandım. Hatırlıyorsunuz, geçen sene gayet güzel dersler yaptık ve o dersler aracılığıyla birbirimizle karşılaştık, değil mi? Çok da güzel kullandık o dünyayı. Her şeye rağmen iyi kullandık. Verimli de kullandık. Bakın, randımanlı demiyorum, performanslı demiyorum. Bu yaşadığımız dünyanın narsist orta sınıfı bir türlü kendine tatmin olmuyor. Bir türlü hayatına ilişkin bir anlam bulamıyor. İşte bunları merak ediyorum. Bunları neoliberal psikiyatri bağlamında, felsefe bağlamında merak ediyorum. Genellikle felsefe yapanlar yaşadıkları dünyayı da bazen göremiyorlar. Bazen göremiyorlar. Hegel'in bir sözü vardır. Sabahleyin ilk işi günlük gazeteleri okumakmış. Niye okuyorsun dedikleri zaman da dermiş ki zamanımızın geistini, yani ruhunu nasıl açıldığını görmek istiyorum. Mesela Hegel gibi çok spekülatif olduğu düşünülen filozoftaki bu tavrı görünce ben de inan sosyal medyada hiç ummadığınız yerleri takip ediyorum. Şimdi sorarsanız bana, hocam niye yapıyorsunuz siz de sizin gibi entelektüel, üst düzey bir felsefeci bunu yapar mı? Yapar. Çünkü zamanımızın insanının ruhunu nerelerde harcadığını görmek istiyorum. Yani ben de Hegel gibi konuşayım. Zamanımızın olmayan geistinin, maneviyatının nerelerde nasıl açıldığını öğrenmek istiyorum. Son zamanlardaki merakım bu.